Eşime nasıl bağlama büyüsü yaptım? Şimdi size bunu anlatacağım.
Biz bugünlere nasıl geldik? Part 3. O 3 ay tatil bittikten sonra geri döndük.
Çok güzel geçti. Fındığı bitirdim geldim. <laughs> İlişkimizin büyüsü ilk başta her şeyi konuşmamızdan geçiyor. Yani biz her şeyimizi birbirimize söyleriz. Yani bize dedikodu veren arkadaşlar şunu iyi bilin. Biz birbirimize söylüyoruz bunu, anlatıyoruz. Yani.
Hayatımda sakın söylemediğiniz her şeyi söylemiş olabilirim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ayrılacaksak bir kere ayrılalım. Bundan sonra da bir daha bağrımıza taş basalım. Bir daha asla geri dönmeyelim. Artık içimizde tamamen bir şey bittiyse.
O laf ağzımızdan çıktıysa artık hani bunun dönüşü olmayacağını ikimiz de bilelim. Hani büyü dediğimiz olay böyle bir şey yani bizim için.
Aynen. Hem güven verdi hem de korku verdi ister istemez.
Evet.
Çünkü o söylediğimiz zaman artık geri dönüşü olmayacağını biliyorduk. Biz de deneyin, gayet <laughs> başarılı ilerliyor şu an.
Çok şükür.
Evet, çok şükür. Maşallah. Tamam, sen benim kafama vur.
Maşallah diyeyim. Vur tahtaya vurmak lazım.
Aynen. Ben de taşa vurdum daha sert.
Aa, ben gurur duyuyorum.
Aa! <laughs> Yandım buna ben.
<laughs> Ben de sana yandım.
Aynen.
Bir de şey vardı. Hayrettin hep şey vardı böyle. Ya ne zamana kadar küs kalacağız? Hadi barışalım falan diye böyle kavga bile edemiyordum yani. Çok sinir oluyordu.
Yani çünkü Tuğba da o zamanlar tam bir ergen. <laughs>
<laughs> Çekilmez bir kadınmışım böyle. Huysuz, aksi, nalet. <laughs>
Ben de gülü seven dikenine katlanır diye.
Aynen. Katlanmışsın aşkım kocam. Tebrik ederim.
Katlanırım tabii aşkım. Biz.
<laughs> Şarkımız yarim yarim.
Ben şarkımız yarim yarim.
Bir sonraki seride görüşürüz.
Hoşça kalın.